Papa Urbanus Avrupa'daki krallara ithafen bizzat yazmış mektubu. Aralarındaki kavgaya son verip Osmanlı'ya karşı ittifak çağrısı yapıyor. Ee, herkesi haçın altında toplanmaya, İsa'nın askeri olmaya davet ediyor. İstanbul'da gizli bir cemiyetleri varmış. Birçok mensubu varmış bu cemiyetin. Hatta öyle ki bazıları Topal Paşa gibi vezir seviyesindeymiş.
Kimleri yanımızda tutmuşuz?
Başka isim var mı?
Maalesef. Sadece Topal Paşa'nın adı geçiyor.
Hünkârım, Prenses Farya haklıymış. Papa yine ittifak peşinde.
Hünkârım, bütün hayalleri buydu zaten. Küfür tek millettir. Küffar yek vücut olup Osmanlı'yı yıkmak istiyor sultanım bunlar.
Bu teşkilat nedir? Kimlerden müteşekkil hepsini öğreneceğiz. Elleri kolları nereye uzanırsa uzansın kesip atacağız evvela. O güne kadar da tedbiri elden bırakma silahtar. Bilhassa sarayımda.
Emri ferman yüce padişahımızındır.
Sultan Murad Hazretleri yıldız taşıymış. Bugün çarşıdan aldım. Kötülüklerden korurmuş.
İnşallah ihtiyacın kalmaz.
Gel.
Silahtar ağam. Atike Sultanımız yolladılar.
Acilen görüşmemiz lazım. Mesele hayli mühim. Yolladığım ağayı takip et. Seni bana getirecek.
Bana verdiğin mektubun sırrı nihayet çözüldü.
Öyle mi?
Her şeyi öğrendim.
E ne yazıyormuş?
Haklıymışsın prenses. Bu kadarını bil kafi.
İyi madem. E, o halde bir yalancı olmadığımı anlamışsınızdır. Ben... Ben üzerime düşeni yaptım. Şimdi sıra sizde. Verdiğiniz sözü tutmalısınız.
Ben bir söz verdiğimi hatırlamıyorum.
Nasıl? Söylediklerim doğruysa yardım edecektiniz. Değilse canını alırım demiştiniz. Demediniz mi?
Evet, bunları konuştuk. Fakat ben bir söz vermemiştim. Zaten buraya bunun için geldim prenses. Sözüm söz. Babanı öldüren, validene sana zulmeden amcan İşvan cezasını çekecek.
Emin olun cezasını çekecek. Bunu bizzat ben yapacağım. Tabii eğer bana bir ordu verirseniz.
Ordu.
Başında benim olduğum güçlü bir ordu. Amcamın üzerine yürüyeceğim. Onu döktüğü kanda boğup halkımın esaretine son vereceğim. Neden ciddiye almadınız beni? Neden güldünüz? Bir kadın olduğum için mi? Bakın, ben o narin, kırılgan prenseslere benzemem. Çok iyi dövüşüyorum, siz de gördünüz. Kılıcımda birçok erkeğin kanı var. Eğer bir ordum olursa önümde kimse duramaz.
Buna hiç şüphem yok. Fakat
Ne olmuş?
Sen burada kal.
Farya! Hünkârım, derhal gemiyi terk etmemiz gerek.
Madam! Madam!
Madam!
Madam! Madam içeride!
Çek!
Hoşça kal, prenses.
Madam! Prenses! Acele et!
Hünkârım, gemiyi terk etmemiz gerek.
Madam! Prenses! Madam gel!
Bırak!
Hünkârım,
Silahtar?
saraya malumat vermeye gitmiştim anca gelebildim. Afiyettesiniz inşallah.
İyiyiz silahtar, iyiyiz. Bu belayı da def ettik çok şükür. Neyse ki kemankeş yanımdaydı.
Rahip Lorenzo.
Giovanni? Nedir bu halin? Diğerleri nerede?
Hepsi öldü efendim. Sultan Murad prensesi kurtardı. O da gemideymiş. Mani oldu. Başaramadık.
Padişahın orada olacağından haberin yok muydu?
Haberim olsaydı ona göre tedbir alırdım.
Yürü.
Oh çok şükür.
Size bir şey oldu diye çok korktuk.
Telaşa lüzum yok. İyiyim ben. Prenses Farya da öyle.
Ayşe kızım. Hadi sen odana git, çocuklar merak etmiştir. Hünkâr babalarının iyi olduğu haberini ver. Kim bunlar Murat? Ne cüretle canına kastederler?
Benim değil. Prenses Farya'nın canına kastettiler.
Akıl alır gibi değil. Bir hatun için nasıl canını tehlikeye atarsın? Maazallah ya sana bir şey olsaydı?
İşin aslı bildiğiniz gibi değil validem.
Nedir bilmediğim? Prensesin bir katil olduğu mu? Üstelik kardinali öldürmüş. Nasıl himayene alırsın, nasıl itimat edersin?
Prenses bana bir mektup getirdi. Papa'nın krallara yazdığı gizli bir mektup. Osmanlı'ya karşı ittifak çağrısı yapmış. Hani damadınız Topal Paşa'nın sırrından bahsetmiştiniz bana. Senin yüzünden asla öğrenemeyeceğiz demiştiniz. İşte sır buymuş validem. Topal'ın başını çektiği isyanların arkasında küffar varmış.
Emin misin?
Zerre şüphem yok. Mektupta adını gördüm hain-i dini devletin. Daha birçok hain var. İçimize kadar girmişler. Ve biz kim olduklarını bilmiyoruz.
Madem öyle nasıl buraya getirirsin prensesi? Ya o da oyunun içindeyse? Belki de sana yakın olmak için geldi. Olamaz mı?
Belki öyle, belki değil. Lakin ben ona inanmayı tercih ettim validem.
İnşallah öyledir. Biz yine de tedbiri elden bırakmayalım emniyetin için.
Siz müsterih olun validem. Ben icap edeni yapacağım. Sizden ricam Prenses Farya ile alakadar olun. İhaneti onun sayesinde öğrendik.
Kaideler icabı burada kalması münasip değil biliyorsun. Başka bir yerde misafir edelim. Üsküdar'daki sarayı hazırlatayım, orada kalsın. O zamana kadar da İncili Köşk'te misafir ederiz.
Hala.
Ben geldiğinizi fark etmedim.
Zor bir geceydi. Nasıl rahat uyuyabildin mi?
Sayenizde. Çok üzüldüm. Eğer benim yüzümden size bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim.
Asıl sana bir şey olsaydı ben kendimi affetmezdim. Zira canın bana emanet.
Hala bir cevap vermediniz. Sizden bir ordu istemiştim.
<laughs> Şu mesele. Amcandan intikam almak istediğin belli. Gözlerindeki öfkeyi görüyorum. Lakin ben bir söz verdim zaten. Gereği neyse yapacağım dedim.
Orası benim topraklarım. Kimse benden daha iyi bilemez. Savaşma arzumu da hesaba katarsanız ordunun başında ben olmalıyım.
Bu mümkün değil.
Neden olmasın? Zamanında babam da Osmanlı ordusunun başına geçmiş. Belki ben de yap...
Bu mesele kapandı prenses. Zira benim askerim bir kadından emir almaz.
Hünkârım. Hoş geldiniz prenses.
Hanzadem. Hoppa. Bu ne güzelliktir böyle. Allah'ım korusun seni.
Seni de korusun baba.
Narin, Hanzademi odasına götür. Öyle çok korktum ki dün gece. Nefesim kesildi. O gemiyle birlikte ben de yanıp kül oldum sanki. Rabbime şükürler olsun. Buradasın. Yanımdasın.
Korkma Ayşem. Üzülme.
Nasıl üzülmem? Aklım almıyor bir türlü. Neden yaptın? Prenses için değer mi? Neden onun için hayatını tehlikeye attın?
Tehlike geçti. Ben buradayım. Seni ve evlatlarımı yalnız bırakmam.
Hristiyan alemi birbirine düşmüş vaziyette. Hal böyleyken nasıl bir Haçlı ittifakı tesis edebilirler hünkârım?
Papa Urbanus'un yazdığı mektubu gözlerimle gördüm Ayzade Efendi. Öyle bir nizam tesis etmişler ki Topal Paşa dayı onların adamıymış. Neredesin Bayram Paşa?
Devletli padişahım,
Nasıl geç kalırsın divanıma?
bağışlayın. Emriniz üzere isyana karışan sipahilerin peşine düştüm. Çoğu kaçmış. Lakin asilerin elebaşlarından Çamur Rıdvan'ı yakaladık.
Getirin. Çamur Rıdvan. Eşkıya devriyle lebet devam edecek mi sandın? Cadı Osman, Bıçakçıoğlu daha niceleri layığını buldu. Şimdi sıra sende.
Benim canımı alabilirsiniz. Lakin isyan ateşini söndüremezsiniz padişahım.
Bremelun! Sen neye, kime güvenirsin de bu lafı edersin?
İsimlerini bilmem, yüzlerini bilmem. Lakin sizin sonunuzu getirecek olanlar çok uzakta değil. En yakınınızda olanlar. Hatta bu odanın içinde bile olabilirler.
Kaldırın bu köpeği!